Evet evet devam edelim.
Mezitli Belediyesi. Teşekkür ederim. Tabii, e, halkla ilişkiler birimimize aktarıyorum. Ayrılmayın. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz de sizlerin mutluluğu için uğraşıyoruz. Çok sağ olun. İyi günler. E, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biz de sizin mutluluğunuz için buradayız. Sağ olun. İyi günler diliyorum. Ba- aktarıyorum. Mezitli Belediyesi. Ee, tabii muhasebe bölümüne aktarıyorum. Ayrılmayın.
Kestim.
Ben Seden Serin, e, Mezitli Belediyesi'nde beş yıldır görev yapıyorum. Santral birimindeyim. E, buraya gelip giderken e, herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Belediyemiz içerisinde zaten engellilerin erişimine uygun her taraf. E, rampası olsun, asansörler olsun, katlar içerisinde giriş çıkışlar, e, lavaboları, e, bütün her yeri e, engelliler rahatlıkla kullanabilir şekilde yapılmış, tasarlanmış. E, ben memnunum, herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. E, bütün engellilerin de belediye birimlerimizi ziyaret etmelerini, e, faydalanmalarını diliyorum. E, vatandaşlarımızın e, Mezitli Belediyesi'nin diğer birimlerini de gezmelerini, gönül rahatlığıyla engelli vatandaşları getirebilmelerini, özgürce gezebilmelerini istiyorum. E, Bu açıdan uygun olduğunu düşünüyorum. Şimdi bütün e, kurumların zaten böyle bir e, engelliye uygun yapılarda olması zorunlu hale getirildi yasa gereği. Ama bazı kurumlarda henüz göremiyoruz bunu e, maalesef. E, bütün kurumların aslında birer engelliyle birlikte gidip ölçerek, görerek, onları anlayarak ve dinleyerek bu şekilde e, erişime sağlanması gerekir diye düşünüyorum. E, zaten insanların birbirini anladığı zaman sorunların ortadan kalkacağını, e, birlikte rahat ve e, düzgün yaşayabileceklerini düşünüyorum.
Bir daha. Süper.